Bir varmış bir yokmuş, uzak diyarlarda değil, tam şehrin ortasında siyah beyaz renklere sevdalı bir çocuk yaşarmış. Bu çocuğun adı Orkun'muş. Orkun sabahları uyandığında Beşiktaş formasını giymeden kahvaltısını bile etmezmiş. Ama Orkun'un içindeki heyecan sadece formasıyla sınırlı kalmazmış. Çünkü onun kalbinde kocaman bir hayal varmış. Bir gün Beşiktaş'ın kocaman İnönü stadında on binlerce taraftarın önünde gol atmak. Peki Orkun'un hayali nasıl gerçek olacakmış? Bu sorunun cevabını kimse bilmezmiş. Bir sabah Orkun yine topunu kolunun altına sıkıştırmış ve parka koşmuş. Topu o kadar güzel sürermiş ki sanki siyah beyaz bir panter gibi çimenlerin üzerinde süzülürmüş. Ama birdenbire topu yuvarlanıp gür yapraklı bir ağacın altına kaçmış. Orkun topunun peşinden eğilip bakınca gözlerine inanamamış. Çünkü ağacın altında minik bir kartal yavrusu onu bekliyormuş. Bu kartalın tüyleri gece kadar siyah, göğsü ise kar gibi beyazmış. Orkun şaşkınlıkla kartala yaklaşmış. "Merhaba kartal kardeş, sen de Beşiktaşlı mısın?" demiş gülerek. Kartal kanatlarını hafifçe açıp Orkun'un omzuna konmuş. Tam o anda bir fısıltı duymuş. "Hayalini gerçekleştirmek ister misin Orkun?" Orkun şaşkınlıktan dona kalmış. Kim konuşuyormuş böyle? Kartal mı? Kartal bir kez daha kanat çırpmış ve parktan gizemli bir yol açılmış. Yolun sonunda parlayan bir ışık varmış. Orkun tereddüt etmeden kartalın peşine düşmüş. Her adımında siyah beyaz bayraklar sallanıyormuş. Sanki Beşiktaş tribünlerinden tezahüratlar geliyormuş. "Orkun, Orkun" diye yankılanan sesler Orkun'un kalbini küt küt attırıyormuş. Birdenbire önünde eski ama görkemli bir kapı belirmiş. Üzerinde kartal figürleri olan bu kapı altından sanki altın ışıklar saçıyormuş. Kartal Orkun'a bakıp gagasıyla kapıyı işaret etmiş. Orkun derin bir nefes almış ve kapıyı açmış. Bir anda kendini kocaman, yemyeşil bir stadyumda bulmuş. Burası tam da hayalini kurduğu yer, Beşiktaş'ın efsane stadıymış. Ama tribünlerde taraftar yokmuş. Sadece kartal kanat çırpmış ve tribünleri dolduran binlerce hayalet taraftar belirivermiş. Hepsi siyah beyaz atkılarla Orkun'a el sallıyormuş. Orkun heyecandan ne yapacağını şaşırmış. Birden yerde top belirmiş. Kartal Orkun'un yanına gelip "Topu al, kale orada" diye fısıldamış.
Orkun gözlerini kısarak ilerideki kaleyi görmüş. Ama kalenin önünde dev gibi bir ağaç varmış, kaleyi neredeyse kapatıyormuş. Orkun topu sürmeye başlamış. Ama ağaç dalını aşağı indirip topun yolunu kapatıyormuş. Orkun geri dönüp kartala bakmış. Kartal gagasıyla Orkun'a cesaret vermek ister gibi tüylerini kabartmış. "Pes etme Orkun, bir Beşiktaşlı asla vazgeçmez," demiş kartal. Orkun derin bir nefes alıp sağdan dolanmış. Ama bu sefer de yerde minik taşlar çıkmış, topun önüne engel olmuş. Taraftarlar "Orkun, Orkun" diye tezahürat yapmaya devam etmiş. Orkun içinden "Ben Beşiktaşlıyım, ben pes etmem" diye bağırmış. Birden topa sihirli bir dokunuş yapmış ve top ağaç dalının altından sekerek kaleye doğru gitmiş. Tribünlerden kocaman bir alkış kopmuş. Orkun sevinçle ellerini havaya kaldırmış. Kartal yanına gelip gagasını Orkun'un omzuna dokundurmuş. "Gördün mü? Birlikte başardık." O anda stadyumdan renkli balonlar göğe yükselmiş. Her balonda siyah beyaz renkler parlıyormuş. Orkun kendini bir an rüyada zannetmiş. Kartal kanat çırpmış ve bir anda Orkun'u yeniden parka geri getirmiş. Orkun'un elinde sihirli bir siyah beyaz düdük varmış. Bu düdükle ne zaman hayal kırıklığı yaşasa ya da umudu azalsa düdüğü üfleyip kartalı yanına çağırabilirmiş. Orkun o günden sonra ne zaman parka gitse kartal omzunda olurmuş. Birlikte antrenman yaparlarmış, yeni çalımlar öğrenirlermiş. En önemlisi Orkun her maçta takım ruhunu unutmadan oynamayı öğrenirmiş. Bir gün gerçek Beşiktaş stadında oynamak için sabırla büyümüş. Ve stadyumda gerçek taraftarların önünde golünü atıp sevincini tribünlerle paylaşmış. O gün herkes Orkun'un gözlerindeki parıltıyı görmüş. Bu çocuk gerçek bir Beşiktaşlı kahramanmış. Ve Orkun'un hikayesi diğer tüm çocuklara umut olmuş. Kim bilir, belki bir gün sen de Orkun gibi hayallerinin peşinden koşarsın. Ve belki senin kartalın da omzunda sana rehber olur. Göklerdeki kartallar senin de yolunu aydınlatsın. Gökten üç siyah beyaz yıldız düşmüş. Biri Orkun'un kalbine, biri topuna, biri de senin hayallerine konmuş. Ve o günden sonra Beşiktaşlı Orkun'un ismi hiç unutulmamış.